Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Dilan konağa geri döner. Kan Çiçekleri son bölümde Baran'ın Dilan'a karşı hislerinin değiştiğini vurgulamıştık. Adım adım Baran ve Dilan yakınlaşması yaşanıyor. Kan Çiçekleri elli ikinci bölümde neler olacak? Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümleriyle devam ediyor. Kan Çiçekleri elli ikinci bölüm fragmanı geldi. Kan Çiçekleri son bölümde neler oldu, yeni bölümde neler olacak? Kan Çiçekleri elli ikinci bölüm özetindeki detaylar haberimizde. Kan Çiçekleri heyecan dolu bölümleriyle devam ediyor. Dilan konağa geri döndü. Suratlar asık. Derya korku içinde. Baran ve Dilan arasında sessiz çekişme hakim. İşte Kan Çiçeklerinden bölüm detayları. Dilan'ın yaşadığı korkunç geceden sonra Baran'ın yapacağı tek hamle Dilan'ı eve geri getirmek olur. Dilan kendisine inanmayan Baran'a resti çekmişti. Baran da Dilan'ın suçsuzluğunu anlamış ve kendini affettirmenin yollarını aramaya başlamıştı. Dilan ise artık tükenmiştir. Her ne kadar evine geri dönse de artık bu konağa yabancıdır. Bir yanda kuyusunu kazan Derya, öte yanda ona öfkeyle bakan Cihan ve Azade Karabey vardır. Dilan başa sarıp yeniden herkese kendini anlatmaya mecali yoktur. Derya köşeye sıkışacak. Dilan'ı eve getiren Baran'ın evdekilere bir açıklama yapması gereklidir. Derya ise yaptığı planın elinde patladığını, her şeyi eline yüzüne bulaştırdığını görmüş olur. Ama bir sorun vardır ki tuttuğu adamlara Baran ondan önce ulaşırsa konağa hoşça kal demek zorunda kalacaktır.